Sabah yatağından kalkan Tayyip bugün derste ne yapacağını düşünür.
Bugünkü dersimizde ne yapacağız acaba?
Ders başladıktan sonra hoca Tayyip'i tahtaya kaldırır.
Söyle bakalım Tayyip, etik ne demektir?
Etik olmak, emek hırsızlığı yapmamaktır.
Hoca derste etiğin ne olduğunu öğrencilere anlatır.
Kısmen doğru ama arkadaşlar etik, doğru ile yanlışı, haklı ile haksızı, iyi ile kötüyü, adil ile adil olmayanı ayırt etmek ve doğru, haklı, iyi ve adil olduğuna inandığımız şeyleri yapmaktır. Geçebilirsin yerine Tayyip.
Tamam hocam.
Öğrencilerden Asuman derste hocaya soru sorar.
Peki hocam, lisanssız ürün kullanan biri etik midir? Lisanssız ürün kullanan biri etik değildir tabii ki de.
Tayyip'le Ahmet masa tenisi oynamak için buluşurlar.
Tayyip, Photoshop ödevini yaptın mı?
Yaptım Ahmet.
Bende Photoshop yok. Sende Adobe varsa bana verir misin?
Var ama veremem Ahmet. Ben Adobe'yi lisanslı kullanıyorum.
Vay keriz Tayyip. Demek ki gidip o kadar para verip lisanslı ürün kullanıyorsun. Neyse ben internetten indiririm.
Ulan Ahmet, sen dersi dinlemiyor musun? Hoca geçen derste lisanslı ürün kullanmamak etik değildir dedi. Bunun kerizlikle ilgisi yok ve sen hiç etik değilsin.
Ahmet kendi kendine düşünür.
Keriz Tayyip'i de masa tenisinde yendim ya, iyi oldu. Bari gidip Adobe'yi indireyim ve şu Photoshop ödevini yapayım.
Ahmet programı indirirken bir sorun yaşadı.
Adobe indireyim derken ne indirdim acaba? Ne oldu da birden bilgisayarım kapandı? Babamı çağırıp da sorayım bari. Babacığım, bilgisayarıma program indirirken kapandı. Bir bakabilir misin?
Tamam oğlum, bakalım. Ahmet, baktım oğlum bilgisayarına. Lisanssız programı indireyim derken beraberinde virüs de indirmişsin.
Ama ne yapabilirim baba? Ödevim vardı ve program yüklü değildi.
Oğlum, bu yaptığın hırsızlık ve etik değil. Ben yarın sana lisanslı programı yükletirim.
Haklısın babacığım.
Acaba Ahmet bundan sonra lisanslı program indirecek mi?